Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi iki. Geçen hafta incelediğim hisselere bakacağım bu hafta. Şöyle başlayalım Ulusoy Un Sanayi ile. Şurada bir trend kırılımı vardı. Yönü yukarı olduğunu söylemiştim. otuz dokuz elli altılar ilk hedefler. Bu seviyelerin üstünde kaldığında elli dört seviyeleri beklenir. Şu an ufak bir geri çekilme yaşıyor. Burada gelecek bir kırılımda şöyle bakacak olursak şu seviyeler, şu seviyelerin üstüne attığı zaman otuz dokuz elli altılar gelecektir. Bunun üstünde kalıcılık sağladığında elli dört elli sekiz seviyelerini beklerim ben. Şu seviyeler önemlidir. Bu seviyeler takip edilmelidir. Papilon savunma sanayinde bir kötü bir görüntü var. Şu şekilde. Şu seviyenin kırılmaması gerekiyordu. Bu seviyenin tekrar üstüne atmasını bekleriz yeni alımlar için. Şu an şu seviyelere bir retest yapıyor işte. Bu retest tamamladıktan sonra tekrar yönünün yukarı olduğunu düşünüyorum. Ama şu an olumsuz bir görüntü var. O yüzden alım için şu seviyelerin üstüne atmasını bekleriz. Inveo'ya geçelim. Inveo'da geri çekilme var. Şöyle bakacak olursak şu seviyelerden yüzde yirmilik bir geri çekilme yaşıyor. Buradan tepkisini alıp tekrar ben kırk ellilere gitmesini beklerim. Adım adım hedefler kırk elli diyebiliriz. Bu seviyenin altında gün kapatmadığı sürece, ki ben kapatmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu seviyeler bizim için önemli. Şöyle Alkar'a geçelim. Alkar'da da trend kırılma vardı. Adım adım sekiz yüz seksenlere gidecektir. Şu seviyenin kırılmaması gerekiyor. Intema'ya geçelim. Intema'da olumsuz bir görüntü var. Sadece destek noktamız kırılıyor. Şu seviyelere bir geri çekilme. Buradan tekrar tepkisini alıp yoluna devam edeceğini düşünüyorum. yüz yirmi iki seviyelerinde sonra bu seviyenin üstünde kalıp yüz seksenlere gitmesini bekleriz. Bakacak olursak aynı durum var. Şöyle Intema bakalım. Yükselişini sergiliyor. Sonra kırılımın olduğu yere tekrar bir geri çekilme. Marmaris'te de yükselişini sergiliyor. Trend kırılımının olduğu çizgiye şöyle bakacak olursak bu çizgiye geri çekilme yaşıyor. Sonra tekrar yoluna devam etmiş. Şu an Intema geriden geliyor gibi. Buradaki geri çekilme üç yüz kırk dörtlere geliyor. Zaten bu seviyenin kırılmaması gerekiyor. Tepkisini alıp yönünü tekrar yukarı çeviriyor. Şu seviyenin üstüne attığı zaman beş yüz on dokuz seviyelerini bekleyeceğiz. Ben daha yeni başladığını düşünüyorum. Bakacak olursak zaten yıl başında, yılın başında şöyle şu seviyelerdeymiş. Daha yeni başlamış gibi. O yüzden beş yüz seviyelerine gitmesini beklerim ben. Zim'e geçelim. Burada da geri çekilme geliyor. Aslında bu hafta hepsi bir geri çekilme geleceğini söylüyordum zaten. Ben geri çekilmeyi şöyle, eğer yeni alım yapacaksanız niye bu seviyelerde alalım, bu seviyelerden almayalım. O yüzden hepsinde aşağı yukarı bir geri çekilme yaşandı. Dediğim gibi ben bu seviyelerden artık yoluna devam etmesini beklerim. yirmi sekiz altmışların hedeflenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu da görüyorsunuz. Daha yeni kırılıyor. Kademeli olarak bu seviyeler, sonra otuz seviyeleri, o seviyelerin kırılımının ardından kırk bir altmış seviyelerinin gelmesini beklerim ben. Şöyle hedef girişime bakalım. Hedef girişimde de direncimize geliyor, tepkisini alıyor, geri çekilme yaşıyor ve ilk destek noktamıza geliyor. Bu destek noktasının kırılmaması gerekiyor. Güçlü bir destek çünkü. Önceki beş Nisan iki bin yirmi birdeki tepesi. O yüzden ben bu seviyelerden tepki almasını beklerim. Bu seviyelerin üstünde tutunmasını beklerim. Eğer altına kırıyorsa olumsuza dönüyoruz demektir. O yüzden Bu seviyelerin üstünde kalması gerekiyor. Sonra adım adım dört kırk ve beş buçuklara gitmesini beklerim ben. İş yatırım ortaklığında da şu seviyelere bir geri çekilme yaşıyor. dört doksan yediler bizim için önemli destek noktaları. Eğer kırılıyorsa dört elli sekizler. dört elli sekizlerin kırılmaması gerekiyor. Çünkü şuradaki kanalın hedefi. O yüzden bu iki seviye kırılmadığı sürece biz altı altmış ikileri hedefleyeceğiz. Yükselişlerin yeni başladığını düşünüyorum bu hisselerde. O yüzden bu geri çekilmeler normaldir. Şöyle bakacak olursak şu seviyeden yüzde on üçlük geri çekilme yaşıyor. Şimdi ben tekrar yönünü yukarı çevirip altı altmışlara gitmesini beklerim. Şöyle Servet Gayrimenkul'e geçelim. Servet Gayrimenkul'de de şu seviyenin üstüne atıyor. Onun ardından bu seviye aslında çok güzel geri çekilmesini yapıyor desteğimize. Buradan tekrar retest hareketiyle yukarı dönmesini beklerim. Ben R S I'da yavaş yavaş dip noktalara gelmiş artık. iki yüz on bir seviyelerine kademeli kademeli gidecektir. Şu seviye kırılmadığı sürece bu seviyenin de kırılmasını beklemeyiz. Şöyle Vertu'ya geçelim. Vertu'da da aynı durum var. Şu iki seviye bizim için destek noktasıydı. Bu seviyenin altına bir fake düşüş sergiliyor. Sonra tekrar üstüne atıyor. Ben bu seviyenin üstüne kaldığı sürece elli beşleri hedeflerim. Lüks Kadife'ye gelelim. Lüks Kadife'de de şu çizginin üstünde durduğu sürece hedefler yüz on dört ve yüz yirmi yedi. Hepsinde aynı şekilde bu desteğimize geri çekilme yaşıyor. Alım fırsatı veriyor ve yukarı dönüyor. Bu seviyede alanlar için bakacak olursak yüzde on birlik bir yükseliş var. Şöyle Marshall'a geçelim. Marshall'da da şu seviyelerden gelen yükselişin ardından bir geri çekilme yaşıyordu. Bu seviyelerden tepkisini aldı. Tekrar ben şu çizginin üstüne atmasını beklerim. Hızlı bir şekilde. Sonra beş yüz beşleri hedefleyecektir. Onun üstüne kalırsa da yeni hedeflerimizi çizeriz. Dediğim gibi şu seviyenin üstüne atmasını beklerim ben. Kars Tekstil'e bakalım. Kars Tekstil'de de şu seviyelerin kırılımı önemliydi. Bakacak olsanız geri çekilmelerde de bu seviyeden tepkisini alıyor. Şimdi şu seviyeler bizim için önemli. otuz seviyeleri kırılmadığı sürece kırkların adım adım geleceğini düşünüyorum ben. Geçelim kafeine. Kafein yazılımında da desteğimizden tepki buluyor. Alt tarafına iğnesini atıp üstüne kapatmayı başarıyor. Üstünde kaldığı sürece otuz beş yetmiş dörtlere gideceğini düşünüyorum ben. Bu seviyenin üstünde kalıcılık sağlarsa kırk beş kırk altı seviyelerine gitmesini bekleriz. Şöyle Hateks'e geçelim. dokuz doksan yedinin üstünde gün kapanışının ardından hiç arkasına bakmıyor. Dediğim gibi şu seviyelere kadar, hatta hedefimize gelmiş. Hedefimize kadar bir yükseliş geliyor. Ondan sonra geri çekilme yaşanıyor ki normal. Çünkü şöyle bakacak olursak şu seviyelerden alalım. Hiçbir kırmızı yakmamış neredeyse. yüzde yetmiş altılık bir yükseliş var. Tarihine de bakalım. on yedi Kasım'dan bu yana. O yüzden onun bir düzeltmesini yaşıyor. Şöyle bakacak olursak da yüzde yirmilik bir düzeltme var. Şu seviyeler bizim için ilk destek noktaları. Bu seviyelerde oyalanma normaldir. Belki tekrar şu seviyenin üstüne de atar. Şu seviyenin üstüne attıktan sonra şu seviyeler beklenebilir. on yedi on sekiz seviyeleri. Ama dediğim gibi buralarda belki bir yatay seyir devam eder. R S I böyle diplere kadar getirtir. Sonra tekrar yoluna devam eder. Bakalım şu seviye kırılmadığı sürece bir problem gözükmüyor. Obase'ye geçelim. Obase'de şöyle bir trendin kırılımı vardı. Kırılıyor, sonra yukarıya şu seviyelere kadar yükseliş geliyor. Buradan bir satış yiyor. Tekrar yirmi altı altmış seviyelerine geri geliyor. Şuradaki desteğimizin altına kapatmıyor. İğne olarak kalıyor. Tekrar üstüne atıyor. Bu iki seviyenin üstüne atıyor. Şu an olumsuz bir görüntü yok. Ben kademeli olarak otuz iki yirmi ikilerin gelmesini beklerim.
R S I'de dip noktalarda artık buralardan bir yükseliş gelmesini bekleriz. Anadolu Efes'e geçelim. Efes'te diğer hisselere bakış geri kalmış. Yükselme potansiyeli olan hisselerden bence. Bakacak olursak çizginin üstünde kararsız, aşağı mı yukarı mı fiyatlanmaya çalışıyor. Üstünde kalırsa yeni hedefleri çizeceğiz ama şu an üstünde bir oluşum yok. O yüzden bir de dolar grafiğine bakalım. Dolar grafiğinde de ben kademeli olarak şu seviyelere gelmesini beklerim. Hangi seviyeler oluyor? üç seksen beşler. Bu seviyeler bize nereye işaret ediyor? üç seksen beşler bizi altmış yedi buçuk seviyelerine götürüyor. Şu seviyelerin altında da kapanış gelmemesi gerekiyor. Sonra ben şu seviyelere gitmesini beklerim. dört otuz. dört otuz seviyeleri de bizi seksen seviyelerine götürüyor. Buraya bir yatay çizgimizi atalım. Dolar grafiğinde de bu seviyenin üstünde kaldığı sürece seksen seviyelerine gitmesini beklerim ben. Geçelim Alkim Kağıt Sanayi'ye. Alkim Kağıt Sanayi'de şu üçgen kırılımı vardı. Üçgen kırılımından sonra çok güzel bir yükseliş geliyor. Şöyle bakacak olursak yüzde yirmi yedilik bir yükseliş geliyor. Sonra ardından bir sert bir geri çekilme. Bu benim için artık kötü bir görüntüdür. Dediğim gibi çok bakmayacağım artık Alkim Kağıt'a. Çünkü bu hoş bir görüntü değil. iki üç gün içinde yükselip tekrar aynı yerine gelmesi. O yüzden sıkıntılı bir durum benim için. En azından ben öyle düşünüyorum. O yüzden biraz daha uzaktan incelemeyi düşünüyorum Alkim Kağıt. Ama elinde tutanlar varsa şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Dediğim gibi seviye kırılmadığı sürece hiçbir sıkıntımız yok. Böyle dalgalanmalar normaldir. Şu seviyenin üstüne tekrar attığı zaman rahatlarız demektir. Sonra elli iki seviyelerini hedefleriz ki bu seviyenin üstüne kalıcılık sağlarsa hedeflerimiz daha da yukarı. Şöyle Bera'ya geçelim. Bera Holding trend çizgisinin üstünde fiyatlanmaya devam ediyor. Şu seviyelerden bir geri çekilme yaşamış. yüzde on ikilik bir geri çekilme alım fırsatı verdiğini düşünüyorum. Artık bu seviyelerden tepki alıp ben otuz üç otuz dört seviyelerine gitmesini beklerim. Bu seviyelerin üstünde de kalıcılık sağlayıp yeni hedeflerimizi çizeriz. Ama dediğim gibi artık buralardan destek bulup yönünü yukarı çevirmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle Tekfen'e geçelim. Tekfen kanalın içine tekrar girmişti. Bu kanalın üstüne bakalım atacak mı? Atarsa yeni hedeflerimizi çizeriz. Şu an şu seviyelerin üstüne atması gerekiyor. kırk dört seviyelerin üstünde kalıcılık sağlarsa yeni hedeflerimizi çizeriz. Aşağıda da şu seviyeler önemli bizim için. Bu seviyelerin kırılmaması gerekiyor. otuz dokuz yetmişlerin. Onun dışında bir sıkıntı yok. Yön yukarı zaten. Kartonda hedefimize geliyor. Sonra geri çekilme yaşıyor. Ben tekrar bu seviyelerden yukarı dönmesini beklerim. Adım adım yüz yirmi sekizlere gideceğini düşünüyorum. Netaş'a geçelim. Netaş'ta da trend çizgisinin altında bir gün kapatıyor. Şimdi tekrar üstüne atmaya çalışıyor. Şöyle bozulduğu için kaldırıyorum trend çizgisini. Şu seviyelerin kırılımı önemliydi. Artık benim için bu seviyenin kırılımı daha yeni başlıyor demek. O yüzden ben elli yedilerin adım adım geleceğini düşünüyorum. Şöyle geçelim. Makine tarıma. Böyle bir kanal çizmiştik. Bu kanalın altında kapatıyor. Kanalın tekrar içine girmesini bekleriz. Eğer girmiyorsa kanal bizim için bozulmuştur. Kademeli olarak sekiz yirmi üçlere gidecektir. Görecek olsanız bunda da R S I artık dip seviyelerine gelmiş. Artık geri dönüş beklerim ben. Türk Hava Yolları'na geçelim. Türk Hava Yolları adım adım hedefine gidiyor. Yeni kanalı açtı. Yeni kanalın hedefi de yüz elli altı. Destek noktamız yüz otuz beşler. Destek noktamız bu seviyeler. Bu seviyelerin altına gün Kapatmadığı sürece hedef yüz elli altı. Şimdi Sahol'e geçelim. Sahol'de trend çizgisinin üstünde kalmaya devam ediyor. Hatta trend çizgisinin üstünde kalmaya devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Geri çekilme ne kadar olmuş bakalım. Şöyle şu seviyelerden. yüzde sekizlik bir geri çekilme. Mesela demek istediğim şu, diğer videomda da bahsetmiştim. Yükseliş sergileyen hisseler yüzde yirmilik yirmi beşlik bir düşüş sergiliyor. Sahol'de aman aman bir yükseliş olmadığı için geri çekilme de ona göre daha makul seviyelerde oluyor. Her hissenin geri çekilmesi, satışları farklı oluyor. O yüzden diyorum çok şişmiş hisselere biraz daha dikkatli, çok yükselmiş hisselere biraz daha dikkatli girilmesi gerekiyor. Bana soracak olursanız bence o hisseler yerine daha ucuz kalmış hisseleri tercih etmek daha mantıklı geliyor. Ama tabii ki sizin kararınız, sizin fikriniz. Bu şekilde. Şimdi geçelim Pegasus'a. Pegasus'ta da yeni kanalı açmıştık. Oraya ufak bir geri çekilme, sonra dört yüz altmış altılara gitmesini beklerim ben. Bakalım o seviyelerden nasıl tepki verecek. Aselsan'a geçelim. Aselsan'da kanalın içinde hareket ediyor. Kanalın üst çizgisinden tepkisini alıyor ve geri çekilme yaşıyor. Şu seviyeler bizim için önemli destek noktaları. Bu seviyelerin kırılmaması gerekiyor. Kırılmadığı sürece de kanalın içinde hareket edeceğini düşünüyorum. Mesela şöyle bir geri çekilme, sonra tekrar elli yedi elli sekiz seviyelerine bir yükseliş. Bakalım kırılırsa eğer kanal, şu seviyeler bizim için destek noktalarıdır. İlk olarak kırk altı yetmişler, kırk altı elliler, sonra kırk dört noktaları bizim için destek olarak karşımıza çıkacaktır. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.